İstanbul Sözleşmesi basın metnidir. Ülke adına karanlık bir güne uyandık. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi bir gecede tek adam hükümeti tarafından feshedildi. Bu kararla koruma ve ulaştırma kararlarına rağmen en güvenli yer olan evlerinde, hatta sokak ortasında katledilen binlerce kadın bir kez daha öldürülmüştür. kırk iki milyon kadının hakkı elinden alınmıştır. Recep Tayyip Erdoğan tarafını bir kez daha belli ederek kadınların yaşam hakkına sahip çıkan İstanbul Sözleşmesi'ne destek çıkacağına zalimlerin yanında saf tutmuştur. Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi için devlete sorumluluk yüklemektedir. Psikolojik şiddet, ısrarlı takip, fiziksel şiddet, zorla evlendirme, cinsel ve ekonomik şiddet de dahil olmak üzere kadınları her türlü şiddetten koruyan en kapsamlı sözleşmedir. Şimdi A K P hükümetine soruyoruz. Bu sözleşmenin neyinden rahatsız oldunuz? Kadını yok sayan, düzen doğan kadına yönelik şiddetin ateşini harlamak şahsım hükümetinin haddi değildir. Kadına karşı vahşet ve ailece şiddet vakalarında yaşanacak artışın vebali İstanbul Sözleşmesi'ni feshedenlerin boynundadır. yirmi Temmuz sivil darbesinin failleri durmuyor. Haksız, hukuksuz ve adaletsiz uygulamalarına devam ediyor. Dün gece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir darbe daha yapıldı ve kadınların uzun mücadeleler sonucunda elde ettiği kazanımlar heba edildi. Evrensel değerlerinden uzaklaştı. Mecliste oy birliğiyle kabul edilmiş olan İstanbul Sözleşmesi, milletin iradesi yok sayılarak feshedilemez. İnsan hakları, temel hak ve özgürlükler alanındaki sözleşmeler Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla, yani kanunla alınır. Bu karar açıkça anayasamızı da yok saymaktır. Kadın cinayetleri politiktir. Biz Erdoğan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve hukuku yok sayarak aldığı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını tanımıyoruz, tanımayacağız. Biz kadınlar korkmuyoruz, silmiyoruz, zalimlere itaat etmiyoruz, geri durmuyoruz. Onlar korku yaymaya çalıştıkça bizim örgütlü gücümüz her geçen gün büyüyor. Onlar dallarımızı budamaya çalıştıkça bizim köklerimiz güçleniyor. Başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere her platformda bu sözleşmenin gereklerinin yapılmasını sağlamak için kadın hareketiyle birlikte mücadelemize devam edeceğiz. Bundan sonra bulunduğumuz her alan, sokaklar, mahalleler, meydanlar dahil bizim için mücadele alanıdır.
Vicdan sahibi her erkeğin annesi, eşi, kardeşi, arkadaşı olan ve yaşamın eşit ortağı olan kadınlarla beraber olacağımızı biliyoruz. Biz hep birlikte bu zulme dur diyeceğiz. Türkiye'ye aydınlık günleri bizler getireceğiz. Örgütlenerek büyüyeceğiz ve çoğalacağız. Bu basın metni genel merkez tarafından şu anda eş güdümlü olarak e, ilçe ve il örgütlerimizde okunmaktadır arkadaşlar. Belki de ortak basın açıklaması olma nedeniyle okuduk. Fakat yazdıklarımız yapacaklarımızın milyonda biridir. Biz Kurtuluş Savaşı'nda mücadele vermiş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından haklarını elde etmiş Türk kadınıyız. Kurtuluş mücadelesi vermiş anaların torunlarıyız. Bu şu andaki mevcut iktidar tarafından biline diyoruz ki bu kadın cinayetleri kesinlikle siyaset üstüdür. Kadın cinayetlerine baktığımızda sadece Cumhuriyet Halk Partili kadınlar katledilmiyor. Sadece Cumhuriyet Halk Partili kadınlar tecavüz edilip tecavüzcüsüyle evlendirilmiyor. Bu bir kadın meselesidir. Yerelde ve genelde tüm kadınlara sesleniyoruz. Lütfen birlik olalım, çoğalalım ve haklarımızı alıncaya kadar gereken yerlerde mücadelemize devam edelim. Bizler birlikte güçlüyüz. Örgütlenir ve gücümüzü birleştirirsek haklarımızı, elimizden alınan haklarımıza kesinlikle ve kesinlikle bir başkalarının ellerine bırakmaz. Bir gecede bir kararnameyle oldu bittiye gelmesine izin vermeyiz. Buradaki e, ilçe başkanlarım, il yönetici arkadaşlarım ve bugün burada bir etkinliğimiz vardı. Diğer e, katılımcı arkadaşlarla basın açıklamamızı yaptık ve şu anda alanda kadın meclislerinin yapmış olduğu sivil toplum örgütleriyle buluşacağımız alandaki yerimizi almaya gidiyoruz. Teşekkür ediyorum.